Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomla yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere çok güzel bir haberi sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Özge Yaz 27 Eylül'de Özge Yaz'ın doğum günü ve Özge Yaz te terazi burcu ve Özge Yaz'ın kutlamaları şimdiden başladı arkadaşlar. Özge Yaz'ın doğum gününe kimler katılacak? Yarın Özge Yaz'ın kutlamaları devam edecek arkadaşlar. 27 Eylül'de doğum günü olan Özge Yıldız'ın yepyeni karelerini sizlerle paylaşıyorum. Ve doğum günü sürprizleri şimdiden başladı. Bakalım sevgilisinin ona olan sürprizi ne olacak? Kökberk Demirci ona nasıl bir sürpriz yapacak? Sizler için de en son kareleri paylaşacağım arkadaşlar. Ve set arkadaşlarından da oldukça güzel e, hediyeler gelmeye devam edecek. Ve e, detaylı bir şekilde sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Umarım videomu beğendiniz. Şimdilik sizlere hoşçakalın diyorum. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. İyi.